Merhaba arkadaşlar, ben zehir on üç Mazlum. Bugün sizlere düello silahını yapacağım arkadaşlar. üç level taş bastım ve dokuz yüz elli uyum bastım. Geri kalan uyumlarını burada Discord üzerinde çok güzel abilerimiz ve kardeşlerimizle sohbet ederek basacağım. E, sizler de ne kadar bir savaş gücü elde edeceğimi görmenizi istedim. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmazsınız. Videoya başlayalım arkadaşlar bizler. Selamünaleyküm abiler, hoş geldiniz hepiniz.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Eyvallah abi, hoş bulduk. Ben düelloya basıyorum abi, otuz iki bin dört yüz yetmiş altı savaş gücü veriyor şu an.
Bas abi bas.
Osman abi, sen de bitiriyor musun düelloyu?
İnşallah. Bizimkileri dur, ben şu anda şeyi kapatıyorum.
Tamamdır abi.
Hadi bakayım, oyunda ilk düelloyu yapan sensin abi. Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
Eyvallah kardeşim, sanki yabancıymış gibi çar seni.
Uğurlu, uğurlu dedim ya. Yo, ben Dark Hobbit'i aldım artık. Dark Hobbit'e giriyorum. Zehir on üçe girmiyorum. Yani.
Doğrudur.
Değil mi Musa abi?
Musa abimin sesi çıkmıyor, baksana.
Kalbine indi sanki hesap. <laughs>
Yenge başındadır onun şimdi. Bayağı iyi verdi ama şu an. otuz yedi bin lira çıktı.
İyi, hayırlı olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın. Daha bitmedi ama, daha yolumuz uzun.
İyi iyi. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
<laughs> Estağfurullah abi, hiç gözüm yok oralarda. Biliyorsun beni.
Eyvallah.
E, düello için de taş alıp basmak lazım diğer taşlar. İlker görmesin abi ikinci olduğumu bak.
E, çekemez mi? <laughs>
<laughs> Çekemez abi, sana yazıp durur. R'yi yapalım, kanadı fullleyelim abi, bunu yapalım.
Zaten yazıp duruyor.
Sonra diyor ki ne, ben söylemiyorum, o istiyor.
<laughs> Berkay daldın gittin kardeşim.
Öyle abi, izliyorum.
Herkes izliyor.
Gayet güzel artıyor savaş gücü.
Eyvallah kardeşim. Senin güzel videonu da çektik. Onu da atacağız Tumo.
Alt, altmış, altmış,
Eline sağlık abi.
Tumo'ya mı oynadı Berkay?
altmış K olur herhalde.
Aynen Berkay'a Tumo oynadık.
Aynen abi.
Abi bu altmış K'yı bulur mu bilmiyorum ki ben de.
Bulur bulur.
İnşallah bulur abi. <laughs>
Abi bitti lan.
El,
Diyecektim kırk dokuz K'da kaldı abi.
elli K.
elli beş K'da kalırsın diyecektim.
Sağlık olsun. Şeyi yok mu bunun taşı?
Selamünaleyküm.
Şu an bütün taşı bitti abi.
Aleyküm.
Aleykümselam Ülker, hoş geldin.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Aleykümselam.
Bir imar kaldı. Şey, daha doğrusu tepe dövüşü kaldı.
Yayın ha mısın abi?
Evet, videodayız İlker şu an.
Diyeyim o zaman ben.
Şurada taşımızı alalım, biraz ona basalım, ne verecek.
Hello. Aa, şeyde. Aura'nın yanında. Gel. Aura'nın yanında. Ha.
Uyum kristali ne kadar gitti abi?
Az gitti ya.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkürler kardeşim, sağ olasın. Bundan almamıza gerek var mı?
elli al al. Şey yapıyor. S G'yi yükseltiyor.
Aynen abi. Çok iyi arttırıyor ya.
Dur başka nerede var? Aa orada. En son. He. Lazım.
Valla şu an markete didik didik yaptık.
Zaten
Burada da olmasın.
bir daha bak. Az bir şey kaldı.
Aynen bitti abi.
Bir bas bakalım. Az verdi. Az mı verdi?
Aynen abi, az verdi.
Dur bakalım.
İleride daha da çok artıyor. sekiz yüz falan.
Ulan yüz elli S G mi verdi?
Güzel oldu abi. Savaş gücümüz dört yüz yirmi dokuz K. Az bir savaş gücü değil yani, bakışımız yok.
E,
Sadece bir tabanca yaptık.
Şu tak şeyleri çıkarsana.
yani şeyde.
Dandik bıçakla bombayı. Normalini tak ya. Gösterişe gerek yok. Az S G olsun.
Yani. Benimki o türlü dört, dört yüz on K veriyor.
Çok güzel. üç yüz doksan K.
Yavaş. Onu da al.
Savaş bu bukta kalıyor da abi savaş. Sen şey yap karakter.
Evet.
Eklemek istediğiniz var mı? Videoyu sonlandıralım.
Canına sağlık. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Herkes gördü zaten düellonun S G'sini göster. Ona göre millet metal düello kendine göre yapar. Ayağını yorganına göre uzatır. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Berkay sağ ol kardeşim, sen de katıldığın için iyi ki. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.